Merhaba, bugün bize ilettiğiniz o YouTube videosunu biraz daha yakından inceleyelim diyoruz. Video, hepimizin bildiğini sandığı bir konuya dokunuyor. Gerçeklik. Yani nedir bu gerçeklik? Biz onu nasıl algılıyoruz? Gelin bakalım bu kafa açıcı fikirleri birlikte ele alalım. Şimdi videoda ilk çarpan şey o klasik soru. Gerçek nedir? Ve hemen ardından geliyor, gerçeği nasıl tanımlarsın? Eğer diyor hissedebildiğin, koklayabildiğin, tadabildiğin, görebildiğin şeylerden bahsediyorsan, işte tam burada işler biraz karışıyor gibi. Çünkü video diyor ki, ya tüm bu deneyimler beynimizin yorumladığı elektrik sinyalleri ise, yani hani Matrix'teki gibi bir tür nöral etkileşimli simülasyon içinde olabilir miyiz acaba?
Evet, bu gerçekten de yani felsefenin en köklü sorularından biri. Duyularımıza dayanarak kurduğumuz o dünya acaba gerçekten dışarının bir kopyası mı yoksa beynimiz mi onu üretiyor? Eğer ikincisi ise, yani her şey elektrokimyasal bir yorumsa, o zaman gerçek dediğimiz şeyin kendisi sorgulanır hale geliyor. Bu sadece bilgimizin değil, bilgi edinme biçimimizin de temellerini sarsıyor aslında.
Kesinlikle, kesinlikle. Ve bu simülasyon fikri videodaki bir başka gönderme ile daha da ilginçleşiyor sanki. Hani şu meşhur kaşık sahnesi. Kaşığı eğmeye çalışma, bu imkansız diyor. Bunun yerine sadece gerçeği fark etmeye çalış. Neymiş o gerçek peki? Kaşık yok. Yani bu ilk başta biraz şey gibi, mistik duruyor ama belki de olay başka.
Aynen öyle. Bence de buradaki mesaj hani doğaüstü güçlerle ilgili değil de daha çok algımızla ilgili. Eğer kaşık dediğimiz şey bile beynimizin bir yorumuysa belki de asıl eğmemiz gereken şey kaşığın kendisi değil de kaşık hakkındaki kendi anlayışımız, kendi zihinsel kalıplarımızdır. Yani sorun dışarıda değil bizim yorumumuzda olabilir. Bu da bir nevi kontrolün bizde olduğu fikrini akla getiriyor, değil mi?
Bu ilginç bir bakış açısı. Kontrol bizde diyorsun ama bir yandan da her şey simülasyon olabilir diyoruz. E peki o zaman kendi varlığımızdan nasıl emin olacağız? Video burada hemen Descartes'i hatırlatıyor. Düşünüyorum, öyleyse varım. En azından düşünen bir ben var. Bundan şüphe edemeyiz herhalde.
Evet, cogito ergo sum, felsefede şüpheciliğe karşı atılan belki de en sağlam adımlardan biri. Kendi düşünce eyleminin farkında olmak, bu, evet, düşünen bir öznenin varlığını gösteriyor. Ama işte tam burada video başka bir can alıcı soruyu soruyor. Tamam, ben varım, iyi güzel de, peki ya diğer her şey, şu an önümüzdeki mikrofon, dışarısı, diğer insanlar, bunların varlığından nasıl bu kadar eminiz?
İşte yine başa döndük sanki. Cevap genelde ne oluyor? E çünkü görüyorum, dokunuyorum. Yani hep aynı yere, duyulara geliyoruz. Ama videonun sonunda sorduğu o kilit soru tam da burayı deliyor işte.
Duyu organlarının sana sunduğu kanıtların doğru olduğunu nereden biliyorsun? Eğer algımız sadece yorumsa, bu yorumun doğruluğunu ne garanti ediyor?
Bu tam da bilgi felsefesinin yani epistemolojinin göbeğindeki bir soru. Duyusal verilerimize ne kadar güvenebiliriz? Beynimiz bu verileri işlerken hangi filtreleri kullanıyor? Hangi ön yargılarla hareket ediyor? Belki de gerçeklik dediğimiz şey herkesin kendi beyninde kendine özel oluşturduğu bir tür kişisel yayın gibi. Video bu sorularla bizi biraz rahatsız ediyor ama düşündürüyor da. Gerçekten de üzerinde kafa yorulacak sorular. Bitirmeden önce son bir düşünce daha bırakalım o zaman dinleyicilerimize.
Eğer gerçeklik algımız beynimizin yorumlarına bu denli bağımlıysa, acaba bu yorumları şekillendiren faktörler neler? Yani geçmişimiz, inançlarımız, kültürümüz, hatta o anki modumuz. Bütün bunlar gördüğümüz gerçeği nasıl etkiliyor olabilir?